Arkadaşlar iki yüz altmış ikinci videomuzda so that yapısını göreceğiz. Çok kullanışlı bir yapı. Bize günlük konuşmada da çok büyük bir hareket alanı sağlayacak. Nedir so that yapısı? Hemen bir Türkçe örnekle başlayalım. Patatesler kararmasın diye suya koydum. Bakın, patatesler kararmasın diye, yani bu mümkün olsun diye Türkçedeki sın diye ya da sun diye kelimenin yapısına göre değişen bu ekin karşılığı İngilizce'de so that yapısı. Örneğin babam görmesin diye işte falanca şeyi sakladım. Diyelim sigaramı sakladım. Babam görmesin diye. Bakın sın diye, sin diye. Yani so that yapısıyla arkadaşlar bunun aynısını yapacağız. Kuş bakışı baktığımızda so that yapısı iki cümleyi birleştiriyor bakın. Solunda bir cümle var, sağında bir cümle var. So that yapısının sağında hangi cümle yazıyorsa o olsun diye, o gerçekleşsin diye solundakini söylemiş oluyoruz. Bu kadar basit. Yani patatesler kararmasın diye dedik. Demek ki so that'in yanına patatesler kararmasın yazacağız. Suya koydum. Bunu da so that'in soluna yazacağız. Yani Türkçedekinin tersi bir mantık var. Ama so that yapısının kullanımı Türkçedeki sın diye yapısının aynısı. Tabi bu kişilere göre ya da durumlara göre Türkçe'de harfler değişiyor. Örneğin geç kalmayalım diye kestirmeden gittik. Bakın burada sın diye olmadı. Geç kalmayalım diye oldu. Yani kelimelerin yapısına, fonetiğine göre bazen lım diye diyoruz, bazen sın diye diyoruz. Bunlar değişebiliyor ama mantığı aynı. Arkadaşlar so that yapısını kullanırken iki farklı kullanım göreceğiz. Bu yüzden örneklerimiz ikili şekilde. Yani aynı örneği hem past'la söyleyeceğiz, geçmiş zamanla söyleyeceğiz. Ayrıca aynı örneği geleceğe yönelik olarak da söyleyeceğiz. Past'la ilgili söylersek geçmişteki bir olayla, örneğin geç kalmayalım diye kestirmeden gittik. Bakın burada geçmişteki bir durumu konuşuyorum. Geç kalmayalım diye e, kestirmeden gittik. Eğer ki geçmişi konuşuyorsak so that'in sağındaki cümleyi arkadaşlar would'la ya da wouldn't yapısıyla yazacağız. Eğer ki geleceği konuşuyorsak bunu can'le ya da will, won't gibi yapılarla yazabiliyoruz. Şimdi bakalım örneklerimize. I parked the car under the tree. Arabayı park ettim ama nereye? Ağacın altına park ettim. Arabayı ağacın altına park ettim. Peki niye? So that, sın diye. Ne olsun diye? It wouldn't get hot inside. İçerisi ısınmasın diye.
Bakın, geçmişi kullandığımız için, geçmişe yönelik bir şey söylediğimiz için burada will ya da won't ya da can değil, burada could ya da would kullanmam lazım. Onların pastını kullanmam lazım. Reported speech'lerden de hatırlıyoruz zaten. Geçmişi konuşurken will, can bu tarz yapılar arkadaşlar pastına çeviriyorduk. Yani would'a, could'a çeviriyorduk. Burada da bunu yaptık. Arabayı ağacın altına park ettim. Sebebi ne peki? İçerisi ısınmasın diye. Arabanın içerisi soyut, cansız bir varlık olduğu için it'le kastettim bunu. It wouldn't get hot inside. İçerisi ısınmasın diye arabayı ağacın altına park ettim. Ama aynı şeyi arkadaşlar değişik bir açıdan söyleyeceğiz ikinci örnekte. Please park the car in the shade. Lütfen arabayı gölgeye park et. Bakın, geçmişi konuşmuyorum. Daha kişi arabayı park etmedi. Ben arabayı park edecek kişiye bir ricada bulunuyorum ya da direktif veriyorum. Lütfen arabayı gölgeye park et. So that, sın diye. Peki ne olsun diye? It won't get hot inside. İçerisi ısınmasın diye. Bakın, yine sın diye yapısı oldu. Ama burada arkadaşlar ge- geçmişi konuşmadığımız için wouldn't yazmadık. Won't yazdık. Çünkü geleceği kastediyoruz. Yani daha olmamış bir şey konuşuyoruz. It won't get hot inside. İçerisi ısınmasın diye lütfen arabayı gölgeye park et. Bu kadar basit arkadaşlar. Türkçedeki sadece küçük bir eki öğrenmiş oluyoruz. Ama biz bunu çok sık kullanıyoruz. Örneğin babam görmesin diye sigara paketini işte çantama sakladım. Bakın, sın diye. Ya da annem birazcık dinlensin diye yemeği ben yaptım. Bakın, sın diye, sin diye ağzımdan sürekli bu ek çıkıyor. Bu eki kullandığımda hemen yapmam gereken İngilizce'de so that yapısını kullanmak. Yine ikili karşılaştırmamız var. My dad plans to sell his car. Babam arabasını satmayı planlıyor. Ya da satmayı düşünüyor. Peki neden? So that. Şu olsun diye, şu gerçekleşsin diye ya da şu gerçekleşmesin diye. Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ne olsun diye? So that I can study abroad. Yurt dışında okuyayım diye ya da yurt dışında okuyabileyim diye babam arabasını satmayı planlıyor. Diyelim yurt dışında bir üniversiteye kabul edildim. Ben yurt dışında okuyabileyim diye. Bakın, ebilmek de girdi işin içine. Can.
Ebileyim diye. Bakın yurt dışında okuyabileyim diye can'den ebilmek geldi. Burada da arkadaşlar so that yapısı neye dönüştü? Yapabileyim diye. Burada da yim diye yapısına dönüştü. Bazen sın diye olacak, bazen lım diye olacak, bazen yım diye olacak. Bunlar Türkçedeki çekimlere göre değişiyor. Yani özne çekimlerine, kişi çekimlerine göre değişiyor. Ama İngilizce'de daha basit so that, sabit yapı. Yurt dışında okuyabileyim diye babam arabasını satmayı planlıyor. Ama diyelim babam arabayı e, bu işler halloldu, geçmişte kaldı, bunu konuşuyoruz. My dad sold his car. Babam arabasını sattı. Niye? So that I could study abroad. Yurt dışında okuyabileyim diye. Bakın burada geçmişteki bir olayı anlattığımız için iki tarafı da past'a çevirdik. Sell, sold oldu, dönüştü geçmişe. Can de could oldu. Ben yurt dışında okuyabileyim diye babam arabasını sattı. Burada da yım diye oluyor bakın. So that, yapabileyim diye, okuyabileyim diye şeklinde. Yine günlük hayattan çok net bir örnek var. Let's get the tank filled up. Hadi depoyu doldurtalım. So that, sın diye. Ne olsun diye. We won't have to stop on the way. Yolda durmak zorunda kalmayalım diye hadi depoyu dolduralım. Bakın fulletelim. Arkadaşlar diyelim yola çıkacaksınız, uzun bir yol ama yolda benzin için durmak istemiyorsunuz. Yolda durmayalım diye ya da bakın burada have to'yu da kullandık, zorunda olmak. Yolda durmak zorunda kalmayalım diye. We won't have to stop on the way. Yolda durmayalım diye, durmak zorunda kalmayalım diye. Let's get the tank filled up. En iyisi biz e, depoyu fulletelim. Bakın burada geleceğe yönelik konuşuyoruz. Bu yüzden won't kullandık. Wouldn't kullanmadık. Ama ikinci örnekte geçmişi konuştuğumuz için dönüştü. We filled the tank up. Depoyu doldurduk. Peki depoyu birinde bakın depoyu doldurtmak, yani bir yere gidip şunu doldurun demek. Ama diğerinde de biz direkt aktif kullandık. Yani birine yaptırmak gibi değil de bunu Türkçe'de de böyle söylüyoruz. Depoyu fullettim diyoruz. Depoyu fullettirdim de diyebiliriz. We filled the tank up. Depoyu doldurduk. Niye? So that, şu olsun diye. We wouldn't have to stop on the way. Yolda durmak zorunda kalmayalım diye. Bakın zorunda kalmak, have to ve bu olmasın diye geçmişe yönelik sın diye derken wouldn't kullandık arkadaşlar. So that we wouldn't have to stop on the way. Yolda durmak zorunda kalmayalım diye depoyu doldurduk. Gayet net bir örnek.
De, yolda durmak zorunda kalmayalım diye depoyu dolduralım derken won't kullandım. Çünkü geçmişi konuşmuyorum. Ama yolda durmak zorunda kalmayalım diye depoyu doldurduk, doldurduk derken burada geçmişi konuştuğumuz için won't yerine wouldn't kullanıyoruz. Yani will yapısını geçmişe çeviriyoruz. Bakın kuş bakışı bakıyoruz. İlk örnekte wouldn't ve won't. Bir geçmiş bir de geleceğe yönelik konuştuk. Sonraki ikili de my dad ile başlayan ikili de can kullandık ve geçmişi konuştuğumuzda onu past'a çevirdik. Could olarak kullandık. Ve son örnekte de arkadaşlar yine won't ve wouldn't yapılarını kullandık. Tekrar ifade etmek gerekirse Türkçedeki gibi arkadaşlar, işte öğrenciler kopya çekmesin diye sıraların arasını açtı. Öğretmen sıraların arasını açtı. Niye? Öğrenciler kopya çekmesin diye. Bakın yine so that students wouldn't cheat. Bakın bu kadar basit aslında arkadaşlar. So that, sın diye, ne olsun diye, students, öğrenciler, wouldn't cheat, kopya çekmesinler diye, sınlar diye. Bakın burada da onlar öznesini kullandığımız için sınlar diye dönüştü. So that yapısı Türkçe'de farklı eklere dönüşüyor. Ancak İngilizce'de çok basit. So that sabit bir yapı arkadaşlar. Tek dikkat etmem gereken so that'in sağındaki cümleye bu anlam geliyor. Bakın şu olmasın diye ya da şu olsun diye. So that'in sağında ne yazıyorsa o gerçekleşsin diye solundakini söylüyoruz. Yani bu Türkçedeki sıralamanın biraz tersi. Buna lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Zaten hatırlıyorsanız örneğin before, after gibi yapıları gördük. Bunlar da anlamını sağındakine veriyordu. When yapısı anlamı sağındakine veriyor. If yapısı anlamı sağındaki cümleye veriyor. Bunlar da arkadaşlar sabit bir eğilim var zaten. Bu şekilde göz önünde bulundurabilirsiniz.